Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte karakterimi yapıyorum. Evet, şimdi kafa vücut diyorum. İlk yüzümüzü seçelim. Bakalım kafalarında neler varmış. Evet, yükleniyor da. Yüklendi. Ee, neler varmış? Hiç face hat varmış. Evet. Başka şeyler de var. Bu da var. Bu da var. Aa, aslında bu bana çok tatlı geldi. Bir de şunu taktık mı ben mavi kombin yapmak istiyorum artık. Ya bir tanesini takmak istiyorum. Tamam. Saçımı da mavi yaparsam tabii. <laughs> Evet. Saçımı dönüyoruz. Birazcık şanslı hangi saçlarımız varmış? Bunlar varmış. Ben tabii ki de David saçını seçmek istiyorum. Ee, bir dakika arkadaşlar. Ee, aksesuarlar ben aksesuarlarda aslında ben bu yüzü takmak istemiyorum. O yüzden ee, kafa vücut bölümüne geliyorum. Kafalar diyorum. Klasik kafalar yani. Evet. Çek fiyatını almak istiyorum. Arkadaşlar bu arada çek fiyatını almadan o benim gösterdiğim yüzü sizde olmaz. Evet. Yüz diyorum. Evet. Şunu alacağım. Çok çok güzel durdu. İki tane bir şey takabiliyor muyuz? Hayır. Şimdi ben bunu takacağım. Şimdi kıyafetlere geldik. Evet. Klasik pantolonlar diyeceğim. Çünkü oradan eşyaları aldım. Oh! Açıl artık.
Bakalım arkadaşlar. Bunlar geçiyor, şu da yine kaldırıldı. Mesela şu kaldırıyor, diğeri geliyor. Şu kaldırıyor, diğeri, diğeri geliyor. Öyle bir şey var. Şu da varmış. Şu da var. Ben şunu tercih etmek istiyorum. Bak. Şu ben en beğendiğim şey bu. Bence çok güzel oldu. Sizin avatarıma puan, yani şöyle bir challenge yapıyorum arkadaşlar. Ee, şöyle bir challenge fikrim var. Avatarın ilk puanlayın. Bu videoyu bir arkadaşınıza atın. Ondan sonra herkes böyle kombinli bir şeyler yapsın. Saçma bir şey oldu ama olsun. Hadi görüşmek üzere. Hoşçakalın.